İngilizce konuşmanıza deyimlerle renklendireceğiz, cümlelerimizi renklendireceğiz. Biraz size tabiri caizse havalı, cool bir İngilizceye doğru adım adım yavaş steplerle gidiyoruz, adımlarla gidiyoruz. Nedir o havalı adımlar? İşte bazı deyimler. Konuşma esnasında böyle ufak deyimleri, kolay deyimleri bilirseniz yabancıların karşısında da güzel bir havanız olur arkadaşlar. No pain, no gain. Acı yoksa başarı yok. Yani hiçbir şey kolay kazanılmaz. Mesela cümle içerisinde kullanmaya çalışırsam I wanna learn English but no pain, no gain. İngilizce öğrenmek istiyorum ama acı yoksa başarı yok. Yani hiçbir şey kolay elde edilmez. No pain, no gain. İkinci deyimimiz easy come, easy go. Come and go. Bu fiilleri biliyorsunuz. Gelmek ve gitmek. Kolay gelen kolay gider. I win the lottery. Piyango kazandım. Biliyorsun dostum, you know dostum, you know my brother, easy come, easy go. Kolay gelen kolay gider. Easy come, easy go. Diğer bir deyimimiz çok güzel yine bu da. Bob Marley'den artık şarkısından esinlenmiş ve artık bir deyim haline gelmiş. No woman, no cry. Bunu yanlış tercüme de etti ve yanlış yorumladılar. Sanki kadın yoksa ağlamak da yoktur gibi. Hayır, anlamı şu. Hayır, kadın ağlama. Sakın ağlama kadın. Kadınlara destek veriyor Bob Marley. No woman, no. No'ları uzatıyoruz. No cry. No woman, no cry. Kadın sakın ağlama. Diğer bir deyimimiz ise olayın kolay olduğunu anlatmak için hey, ben bu kanalla birlikte zamanları çok iyi anladım. A piece of cake. English is piece of cake. Yani sanki bir pasta dilimi, yani çocuk oyuncağı da diyebilirsiniz. Çok kolay anlamına gelen a piece, bir parça cake, a piece of cake. English is piece of cake for me. Benim için İngilizce bir dilim pasta gibi çok kolay. Ve son olarak da break a leg. Yani bacak kırmak. Burada kırılan bacak arkadaşlar. Break kırmak, leg bacak, break a leg. Yani şeytanın bacağını kırmak. Uzun bir aradan sonra tuttuğum takım beş maç sonra maçı kazandı. Finally, my favorite team won the game. Break a leg. Şeytanın bacağını kırdık. No pain, no gain. Acı yoksa başarı yok. Easy come, easy go. Kolay gelen, kolay kazanılan kolay gider. No woman, no cry. Kadın sakın ağlama. A piece of cake. Bir dilim pasta çok kolay anlamına gelen deyim. Break a leg. Şeytanın bacağını kırmak. beş dakikada Beşiktaş. İngilizceniz havalı olsun. Bizimle kalın arkadaşlar.